Birlikte maçtayız. Ve aha Sena dibime gelmiş. İbzata Mobira. İbaptak. <laughs>
Bekle dur ya, o değildi. Zix Umayva Mo Sindeyu.
I don't know. Pew. Ha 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 ha. İbzata Mobira. Hipo.
Hayır.
Arkadaşlar bunu like atın, abone olun. Yoksa hay hay.
Kötüler kazandı.
Ne kötüsü.
Nedense en havalı karakterler hep kötüler oluyor. Ama Fire Standard.
O ne ya? Bu basit. Arkadaşlar Brawl Stars'ı belki çekmeyeceğim. Küstüm ya.
Zaten. Roblox kapandı diye.
Ya yok yok.
Arkadaşlar eksi video eksi vi ay neydi? Arkadaşlar şimdi eski videolarımıza bakın, bir de günlerine, değil mi? Günlerde o zaman Roblox daha kapanmamıştı değil mi?
Ee, o günler çok mutluydum ya.
O zaman video çekiyordum.
Arkadaşlar Robux alırken.
Hayır! Hayır! Ya ama tuş gitmiyor ki.
Rock'n'roll gibi gitti. Aha wow.
Rocket Girl. Aa, bunu abim yapmıştı. Ne biçim oyun lan bu?
<laughs> Wow. Kafandan.
Benim yaptığım yıkım. Yok Sena. Oyun oyn. Oyun oynuyor.
Ya. Arkadaşlar Sena e, ne desem?
Umayva. Mo Sindeyu.
I don't know more sin diyor.
Hareket edemezsin ya, seni dondurdum. Yeah, ben buyum.
Hayır.
Donduramadım.
Ölme gücü.
Tam kalbimden vurdun, şuna bak. Ve gömdün.
Mezarına gömerler sniper'la. Arkadaşlar keselim şimdi. Geri geldik.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, reklamdan döndük.
Piu.
Reklam vardı. Reklam çıktı. Sorun olmaz değil mi? <laughs> Arada böleriz böyle.
İbzatı mobira. Hibaptak. Piu.
Umayva Mo and Sindeyu.
Piu.
<clears throat> Bekle dur.
Piu. Piu.
Bir şey yapmak istiyorum.
Tamam yap.
İki players. E.
Lokal.
Neredeydi? E şu ayarlar.
Gücümü arttıracağım.
O değil. Bu ne?
Ee, hemen suda ölme. Tamam artık canın gidecek biraz. Suda. Bak buradan gücü arttırırsın. Ama sen sniper'ımla iki tek iki yersin. O çok yükseğe gidecek. Piu diye gidecek. Zaman da.
Bu ne?
Bu mu? Zaman ya işte.
Zaman ne işe yarıyor ki? Ne alaka yani?
Yani belli yani zaman böyle yavaş yavaş ya mesela bunu maxladın ya, yavaş yavaş hop uçuyor. Ama eğer buradaysa hop direkt uçuyor. Böyle hani acele de iyi.
Tamam hadi. İyi böyle. <coughs> Let's go awesome.
Va. Piu. Ne? Sena nerede?
Baba boy. Ha! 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 Oh my god.
Sniper çok güçlü. Gizemli eşya.
Gizem derken Brawl Stars'a mı dönüyoruz?
<laughs> Ne yapayım? Sen hani bir tane sormuştun ya bir kere.
Yo, yalan atma.
Ya da Mert mi sormuştu ya? Mert sormuştu galiba.
Hip hop'ta. Oy.
Aa, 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 aa. Ya ben böyle sevmiyorum ya. Direkt ölmek çok güzel olurdu.
He tabi tabi direkt öl kaybet.
İyi işte.
Hip hop'ta.
Ben yoksa sniper'ımla mermim boş yere gidiyor. Şurası yüksek var. Şuraya çıkayım. Vah, şurası yüksek.
Ya zaten canım birdi.
Aha. Ya sen. <laughs>
<laughs> Neyse en azından yazıyı okuyamadılar değil mi?
Okuyan varsa Sena nokta diyeyim. Çünkü Sena yaptı. Ha?
O zaman Ahmet silip atıyorum.
Niye?
Hip hop'ta sana mı soracağım?
Sniper'ım hazır.
Oo, gökyüzüne bak, efsanevi yaptım değil mi? My God.
Hayır, bu oyun yıkılıyor.
Yıkılmıyor.
Sena havada uçmayı bıraksana. <laughs> Allah. Allah ekber Allah.
Aa.
Ne oluyor? Abi hızlı mı geliyorsun sen? İyi ki burada blok varmış da blok gitti.
No.
Va va va. Pi ta Pro Max.
Pro.
Piu.
Piu piu piu.
Arkadaşlar iyi ki böyle yapmışım he. Oraya vurdum.
Lan.
Piu.
Ha, Pro Max, Pro Max'ı aç. X'e bas. Sen orada ezildin.
İyi ki böyle bir sistem kurmuşum he.
Balina adam şıp şap şok.
Ha? Sniper.
Dedenin kafasına çıktım.
Piu. Ne?
Boş ver. Dedenin kafasına çıktım dedi. Hani şurada bir tane kaptan dede vardı ya.
Hayır. Kaptan dedim. O ne alaka?
Ee,
Piu. He?
bak şu. Kaptan dede işte bak.
O bir ananas değil mi?
Ha, hareketlerime de bakın. Bu da bu da.
Kalkan yapıyor he. Bu sene bu, bu şeyin kalkan yapma özelliği var.
Yere düşmedi.
Kalkan yapabilirsin.
Umay ve balon, bana bir tane balon ver.
Hıa!
Aa, balonumu aldım.
Huhu. Bu ev uçarken biz düşürdük. Ev uçabiliyor he, bu arada ev uçabiliyor.
Nasil.
Balonları patlatmasaydın uçardı.
Sen patlattın.
Sen patlattın.
Hayır, ikimiz de patlattı.
<laughs>
Ya ne bu böyle? <laughs>
Sen gene döngüye girdin değil mi? Bari ben öldüreyim. Ya değmedi ya. Az farklı değiyordu yoksa ben.
These puzzles can only be solved by either a genius or a psychopath.
Bu ne? Ee.
Ne kadar merak et.
They express your intelligence type.
Her şey bu. Tamam geç.
So, can you told you. You failed. These puzzles, they express your intelligence.
Reklam oynuyoruz. Hı.
Wow.
Ya ben geçerim. Beynim maksimum benim.
Aa, aa, aa.
Hayya.
Biz videoyu açtık mı? Aa, arkadaşlar önceden çıkmış ya.
Hayya. Arkadaşlar reklamı beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Reklamı.
Aa! Arkadaşlar.
Humay ve Muhsin değil.
Sena'nın parası kaç? Sıfır. Ya.
Ne alaka?
Çünkü sen direkt o kılıcı çok güçlü. Piu. Benim senin param çok güçlü bak. Hem ittiriyor hem çok sert vuruyor.
Yok, ikimizin de parası aynı.
Nasıl yani?
Oyundaki para diyorum.
He.
Gerçek param seninkinden fazla.
Ne alaka? Benimki de fazla.
Ama benimki seninkinden fazla.
Allah Allah. Neyse sana bak.
Oh my god, canım bir.
Ne alaka ya? Sen oyun... Bu ne? Oha!
Lan bunu kim yaptı?
Ben... <laughs> Hadi bay bay.
Bir de doğma yerine bak.
Sen daha neredesin? İmzatı bu bira.
<laughs> Ben burada ölüyorum.
<laughs> Sen oraya uçsana.
Ay sana.
Woohoo.
Bir yere de gidemiyorum ki. Bu ne oğlum?
Uhu. İlk bu oyun yapmış mı? Kaf. Ee, niye kafanı girmedi? Ya.
Paf.
Oy.
Hayır.
Ben kaçar. Sniper'la uzaktan vurur ya.
Evet. Ya neden ben dondurmayı hiç kullanam kullanamıyorum?
Kılıcı da vurdum.
Hayır, kılıcımın dondurma donma özelliği var mı? Bak mesela dedim boşa gitti. O özellik.
Ortaya vurmayacaksın işte. Bak ben ortaya vuruyorum.
Bak hala bak şu an donma özelliğim var değil mi?
Ortaya bırak.
Bekle dur. Bir kere vurmak istiyorum ya.
Bu aleti seçmeyeceğim bir daha, tamam mı? Ee, ilk iki player seçeceğim. Bakalım.
Hmm.
Gene silah seç. Sniper mı seçeceksin?
Ama ninja olması lazım. Ninjalar ne kullanır?
Ninjalar katana kullanır. Bu oyunda da katana var.
Hayır şu mu?
Hayır o şey Gladys. Yani keskin.
Ha şu. Bu mu?
Bu lazer kılıç.
Hayır şu değil.
Ha, o da ninjalar için. Bunun bir özelliği daha var arkadaşlar.
Katana'yı göstersene.
Katana bu işte. Bak katana.
Ha. Neyse yıldız ben ben pek kullanamıyorum ama.
Danger Mortis gibi. Bak Danger Mortis gibi.
Danger Mortis diye bir şey mi var?
Hayır ya. Bak deneyeyim mi? Mortis gibi uçuyor.
Mortis the Magnificent.
Nerede Danger? Arkadaşlar şimdi bu Danger'ı Sena'ya gösterme vakti. Piu piu. Gördün mü Danger'ı?
Heal heal. Oh, oh my god. Bildiğin haritanın sonuna geldim.
Danger'ı gördün mü Sena? Bari onu gör. Bak Mortis gibi. Piu piu. Gördün mü?
Mortis the Magnificent diyorum.
Arkadaşlar Mortis sevenler.
Hayır. Hayır.
Sena ölümsüzlük topuna girdi arkadaşlar. Hayır, kılıcımı boş yere kullandım.
Ve, ve bu top nedense her seferinde uçuyor.
Uçar. Ha. Ha.
Hayır.
Tutundum.
My mo sindeyu. Ben öldüm sindeyu.
Pırr, geri sertini iş yaptım. Ee,
<laughs> Oops, my bad.
yere indireceksin Sena.
Gel, gel. Ha? Ne bu böyle kalkan açıyorsun? Hayırdır, hayırdır. Neyse dur ben de açayım.
Sing sing.
Açamıyorum ki ben. Ha açtım.
Şu kılıcı sana batırmam lazım.
Ölümsüzlük topu. Hayır. Ha, o sıyırdı.
Fire Standard. O ne oldu?
Bu kız çok güçlü.
Bekle dur.
Onun sen diyeceksin. My mama diyor.
I don't know şimdi you.
What?
Hayır. Aa, dur. Vuramadım.
Ya. Ya.
Search Rocketing. Gördün mü nasıl da kaçtım?
Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir anket yapacaktım da yapamadım. Ee, Mefe mi daha iyi, Sena mı daha iyi?
Arkadaşlar bakın ben hep size video çekiyorum. Abim neredeyse bir iki videoda gözüküyordur. Neredeyse. Neredeyse.
Ya ne neredeyse ya. Biz pro olanlara bakıyoruz.
He tabi tabi.
Tamam, hep pro, hem pro olanlar hem de daha fazla video çekenler.
Yani ben.
Sen tabii video çekiyor ama ben daha proyum. Oy bak.
Sen pek video çekmiyorsun. Ben daha çok çekiyorum.
Oy oy oy. Direkt.
Bu reklamı hiç sevmeyiz.
Bu kız sevmez.
<coughs> Kesinlikle.
Cristiano Messi, Messi, Messi.
Masu.
Messi.
Mas.
Sena sen niye hep hep kendini şey atıyorsun?
Umayva Musinde. Atamadım sinde. Dedeye bak donmuş. Ay dede ay dede. Ha! Search acting.
Hop. <laughs>
O.
Ya niye arada kaçıyorsun?
Aka aka na na.
Ve seni aşağı at.
Oh! Ha buraya. Hayır. Topu kontrol etmek çok zor.
Ya sana göre zor. Ben çünkü hep bununla oynuyorum.
Bunları bekle.
Oy! Oy oy!
Bak şöyle, bak abi bak şöylesin.
Ya ne alaka? <laughs> Arkadaşlar kılıç izi ya, kılıç izi.
Bacağın. Bekle dur, ben bir kere havadayken kendi fotoğrafıma bakmak istiyorum.
Fink. <laughs> Arkadaşlar çok güzel oldu.
Bak ben sana bunu atıyorum, sen de bana bıçağını atıyorsun.
Ha, arkadaşlar çok yakışıklı bir video oldu. Dur. Ben bunu e, ekran e, arka
Video kapağı yap. Tamam arkadaşlar, devam vakti izledik.
arkadaşlar yani e, e sen bu bitsin var, sen öleceksin. Limon kolonyası.
Search Rocketing.
İki para kazandık sadece.
Bakalım. Harbi çok havalı değil mi? Dur tekrar öyle şeyler yapalım. Arkadaşlar biz arada böyle böleceğiz, tamam mı? Tam öyle havalanlar olunca da durduracağız. Videoyu açıp göstereceğiz, tamam mı?
Aman. Sena sen bence en güçlü artist seç.
En güçlüsü hangisi?
Sana göre en güçlü Sniper.
Sadece havalı görünmesi lazım zaten, değil mi?
Havalı değil, havalı değil, havalı değil.
Şov yapıyor.
Ben güç, bak ben bunu seviyorum.
Ya ben hepsini seviyorum da pek şey yok da.
Sniper seç. Sniper da güçlü bir alet.
Hulk. Evet, bunu mu seçsem? Anne. Keseceksin kal. Neyse hadi. Güzel bir şey seçeceğim.
Evet. E, yani ben bunu seçiyorum ya. Sen, sen de rastgele çek.
Bak sen Spider-Man ol.
Aslında Spider-Man'im zaten ya.
Eskiden ben Spider-Man.
Ne ala?
Tabi tabi karakteri neye benziyor?
Ee, ben de bilmiyorum. Neyse ben bunu Spider-Man'e dönüştüreyim o zaman. Geliyorum. Hop.
Ben de katanamı aldım. Bu da katana.
Çipi çipi çapa çapa.
Bu farklı bir katana bilmediğimiz. Şimdi tamam oldu.
Güzel oldu mu? Haydi dur dur dur.
Saçı saçı değiştir.
Tamam.
Dur saçı ben.
Ee, ee, o o o.
Kafayı ben yapıyorum hemen. Gerçeğini ben biliyorum gerçekten.
Ya. Bu mu ya? Bomba bomba bomba.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Nerede şu Minecraft şey yüzü? Şu işte örümcek adam şey değil mi? Biraz daha yukarı bakalım. Ve bir şey bulunamadı. Neyse ben buna bir girerim. Ve arkadaşlar diğer videomuz bu.
Arkadaşlar ben abimin şeye vuruyorum. Bir dakika. Tam olarak buraya vuruyorum.
Nerede? Ya. Bir tokat attım.
Neyse.
Attım ya.
Ya bu güzel olmadı.
Ya tam değil. Arkadaşlar e, biz havalı hareketler yapacakken ben kazandım. <laughs> Sena bilerek öldü. Neyse.
Hayır.
Ee, arkadaşlar böyle ne olmuş ya? Ayağım bacağım dönmüş. Sena da kaçıyor gibi.
Hayır sen bana doğru geliyorsun. Ben de kaçıyorum. <laughs>
Aa! Bu da güzel oldu. Neyse. Yeni bir şov daha yap. Arkadaşlar
Arkadaşlar ben burada abime vuruyorum. Abim de korunuyor böyle. Bana vurma abi. Bana vurma lütfen. <laughs>
yeni bir şov.
Abim <laughs> buraya vuruyor. <laughs> Elini bak şöyle yapıyorsun bak.
Arkadaşlar <laughs>
Şöyle yapıyorsun. Hayır. <laughs>
ee, arkadaşlar Sena'nın canını bayağı azalttım galiba.
Emin misin?
Bu benim ya. Bu sensin.
Neyse.
Arkadaşlar gene kazandım. Sena noob çıktı.
Oh my god.
Arkadaşlar <laughs> ee, donduk burada.
Bunu bence direkt geçelim. Ben kazanacağım belli. Benim kazanacağım belli çünkü bak ben hiçbir yere gidemiyorum.
Ya ben şey mi atsam çok iyi olur. Ya atamıyorum.
Benim donmam var ama.
Ya ben hiçbir yere gidemiyorum.
Ay! Ay, Spiderman gördün mü? Çok iyiydi.
Burayı bölelim. Arkadaşlar ben burada abimi arıyorum. Abim de benden gizlice kaçıyor.
Hatta şöyle de olabilir ya.
<laughs> Ben burada...
İbzatomobira. Hibaptak. Hatta bak şöyle olur da direkt.
Arkadaşlar <laughs> ben abime <laughs> şeye vuruyorum. Göstermeyeyim.
Ya bacağına vuruyorsun.
Hayır şeye e, böyle geliyor. Blink. <laughs>
Ben kaçar. Bence bu havalı olmadı.
Aynen. Hiç havalı olmadı.
Niye? Çünkü arkadaşlar sen tam bana vurarken ben kancamı atar kaçar.
Mayva Mosim değil. Arkadaşlar <laughs> ben özgürce
O sırada ben.
Mayva Mosim. Seni bak sen ben düşüyorum tamam mı? Sen de beni kurtarmaya geliyormuşsun gibi. Değil mi?
Ne saçma ya.
Harbi. Mayva Mos. Oy. Bunu da diğer ekranın kapağı yap.
Niye alaka ya?
Yalnız bu yeşil şeyler nereden gelmiş değil mi?
Sarı onlar, sarı sarı.
Bekle dur böleyim.
Arkadaşlar çektim. Tamam. Biz devam ediyoruz. Siz de izleyin.
Arkadaşlar ben şu anda abime vurmuşum. Abim de <laughs>
Kancamla kaçar.
ben abimi kovalıyorum.
Ne saçma.
Arkadaşlar abim kaçıyor. Ben yanına gidiyorum. Ve ben şu anda abimin kancasını kesiyorum. Bakın. Bir dakika. Ben şu anda abimin kancasını kesiyorum. Abim de kaçmaya çalışıyor. Ne mantıksız.
Gene kazandım. Bunu.
Ben de seni öldürdüm sanıyorum.
Wow! iki bin paramız olmuş. iki bin para. iki bin para.
iki bin money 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 money.
Money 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 money. Ben niye yukarı kaplayamıyorum? Bakayım. Ha ben kaplayamıyorum şimdi, neyse.
Çünkü orası tabletin sınırı.
Let's go. Arkadaşlar diğer biz videolara gidelim.
Let's go out. Arkadaşlar bakın şimdi. Ben abime vuruyorum. Abim de eğilip sak kaçıyor. Benim vurduklarımdan.
Ya da donuyorum. Ben nereden bilmiyorum.
Arkadaşlar bakın şu mavi şey donma. Abimi don.
<laughs> Hayır ben donmuşum ya.
Aa ben abim.
Iğa, ığa, ığa.
Arkadaşlar e, ben bakın ben şu çok havalı bir şekilde şöyle yapıyorum. Çok havalı bir duruşla abi.
Tamam arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar gerçekten ağzımdan efekt söylüyorum. <laughs> Ama çok eğlenceli oluyor. Havalı. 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 Noob. Abi kendine noob yazdım. Ben de havalı yazdım.
Neyse.
Ben arkadaşlar bakın şimdi abim şöyle yapıyor bak. Bak be.
Şöyle kaslarını çıkartıyor. Bir dakika.
O sırada Sena.
Sizce siz bunu ne ben? Bakın bir abim böyle kaslarına bakıyor. Kaslarına <laughs> ben de. Ha, helikopter helikopter kop.
Aa! Hatta sen hatta sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Ben helikopter yapıyorum.
Hatta sen bak, sen böyle yapıyorsun. Sen bak.
Bakın ben abime vurmaya eli, iki elime de tutuyorum.
Yani şöyle bakın arkadaşlar, hop hop böyle.
Ya da ben helikopter uçarak abimin yanına geliyorum.
Devam ki.
Arkadaşlar. Oha. Benim kılıcım ikiye bölündü. Yok. Zaten ikiye bölünmüş.
<laughs>
Ben abimin gözüne sapladım. O da bana vurmuş. Abi bu da üçüncü kapak olsun mu? Yok olmasın.
Üçüncü kapak diye bir şey mi var?
Yani sayfa kapağı hani şey olur ya.
Bay bay.
Ee, arkadaşlar abim ve ben. Ben kafana şunu vuruyorum abim. O sırada abim.
Dırı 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 dı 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 dırı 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 dırı. Sena yere düşmüştür. O sırada ben. Abi ben zor dayanıyorum.
Bu havalı oldu.
Ee, buraya böyle.
Bir an. Arkadaşlar. Ben abimin kafasına bunu vuruyorum. Abim de vurma abi vurma diyor. <laughs>
Yalvarmıyorum lan. Yürü git lan. Yürü git lan. Yürü git lan. Yürü git, yürü git, yürü git. Yürü git.
Ben... Arkadaşlar şimdi bakın ben abime doğru geliyorum. Bunu elimdeki kılıcı atıyorum. Abim de yere düşüyor. Öyle bir şey. Şimdi dur. Çizerek. Bu. Yiyor.
Ya.
<laughs> Yiyor.
Burayı bölme. Ya sen mi bana diyorsun lan? Acımıştım.
Dur. Arkadaşlar o sırada abim sinirlenince. Bekle dur. Abim buraya vurur. Hiç kendisine acımaz. Burayı vurur. Ben.
Niye?
O sırada benim ayağımdan tutuyor ve çekiyor. Düşmemi istemiyor sanırım. Değil mi? Beni kurtarıyorsun.
Hayır hayır, ne yapacağım biliyor musun? Ne yaptım biliyor musun? Ben böyle hop oraya oraya giderim, sonra ikimiz de aşağı düşeriz.
Ee, onun yerine beni çekersin. Neyse.
İstiyorsan bak.
Devam ki. Devam. Arkadaşlar burada abi <laughs> beli tutulmuş. <laughs> Abimi. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi abimin beli tutulmuş.
Sen ayaklarından alev çıkıyor.
Arkadaşlar benim ayaklarımdan da alev çıkıyor. Ben fireman hızlıyım. Arkadaşlar ben burada bacak açıyorum. <laughs> Gel, gel.
O, o sırada ben.
Kaç kaç abi bu kaç, bu jimnastikçidir, bu beni havalı hareketlerle yok eder diyor abim.
Bence bu. Noob havalı.
<coughs> Arkadaşlar gerçekte yapamadığım burada yaptım. Ben bacak açamıyorum çünkü.
Bre. Arkadaşlar Sena beni burada ittiriyor ben. Işınlama makinesinden havaya uçarken.
Hayır, ışınlanma makinesi yok sende.
Aa! Aa!
Tam olarak lava ışınlandım dostum.
Oy! Oğlum bak sen böyle yatıyorsun. Ben de senin babanım gibi düşün. Yok ya da yok ikimiz. Arkadaşlar bakın şimdi. Ee, ben şimdi abimin ikimiz arkadaştan beri savaş oyunu oynuyoruz. Abim ben abimin üstüne düşüyorum.
Efe kızarken. Arkadaşlar Efe hiper şarj atacak.
Dur dur bekle. Arkadaşlar abim hiper şarjını açtı. Oh my god. Oh my god. Arkadaşlar ve abim hiper şarjı devam ediyor oyuna.
Ve
<laughs> Bacak açıyor.
ya ne var ya acaba Sena'ya bak kancamdan vuracağım.
Evet bacak açıyor.
Sing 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 diye öldüreceğim Sena'yı.
Hadi bakalım.
Aklımda bu var. Bu hatta durmayayım, Sena'yı öldürüşümü izleyin.
Hayır hayır.
Arkadaşlar burada ne yapmadığımızı ben anladım. Ben hiper şarj açıp Sena'ya saldırırken.
Kaç kaç oğlum kaç diyorum.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Bu kadar değil.
Niye bu kadar değil? Hay Sena.
Hayır daha var. Daha var.
Uzun videolar izle.
Hayır yapıyor. Oluyor oluyor.
Sen sen bir saatlik video çekmişsin, kim izler?
Herkes.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Ya değil.
İzlediğimiz için teşekkür ederiz. Görüşürüz ve bye bye.
Hayır. Hayır.